Selamlar herkese, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videoma daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Ee, bugün günlerden on dört Haziran Pazar. Ee, dolayısıyla hafta sonu arkadaşlar. Çoğu kişi de evinde olacak. Ee, dolayısıyla yarın İstanbul ve Adana yarışları olacak. İstanbul'da üçüncü yarış günü, Adana'da ise ilk yarış günü olarak start verilecek. Ben herkese açık olarak bugün tercihimi Adana yönünden kullandım. Adana ikinci altılı ganyan tahminimi sizlere sunacağım. Neden derseniz e, İstanbul'a baktığımız zaman benim açımdan fazla e, ikramiye veya ikramiye verebilir. E, ancak e, pek yani umudum yoktu İstanbul'da. Açıkça söylemek gerekirse İstanbul'daki e, şablonumu e, tabii ki e, bu ikinci altılı ganyan tahminimden bahsediyorum. İstanbul'da birinci altılıyı üyelere özel sunacağız. İkinci altılı ganyan tahminimden umutsuzdum. Yani ikinci e, son ayaklara doğru e, pek ümidim yoktu yani. Son dört ayak e, um, ümidim yoktu. E, dolayısıyla birinci altılı İstanbul birinci altıyı da üyelere özel sunacağım. İstanbul birinci altılıda e, tabii ki e, beklentimiz büyük. E, ve Adana'da ikinci altılı beklentimiz İstanbul'dan daha da büyük. Yani o yüzden sizlere herkes açık olarak bu videomu sunmak istedim. Videomun sonunda e, eğer videomu beğenmişseniz, eğer e, evet e, yani bu emek vermiş bu arkadaşımız ve e, başarılı, başarılı olacağını düşünüyorum kuponun ve e, beğenirseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Benim için e, beğenmeniz yeterlidir. E, ve kanala hala abone değilseniz abone ol butonundan tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer e, gündüzki İstanbul birinci altılı ganyan tahminini izlemek istiyorsanız da katıl butonu sayesinde, katıl butonunda hemen abone ol butonunun e, sağ tarafında mavi bir e, katıl yazısı bulunuyor. Mavi renkte. E, oraya da basarak aylık beş lira, on beş liraya veya altmış liraya da üye olarak e, özel videolardan, özel sıralı ikili bahis oyunlarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Oraya da ben e, üye olmanızı en azından bir ay denemenizi tavsiye ederim. beş liraya da olsa seyis bölümünden e, bir ay boyunca tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü şu anda e, YouTube'da at yarışı camiasında tahmin veren tek kanal olarak biz varız katıl butonu sayesinde. Yani katıl butonu olan tek kanal biziz YouTube Türkiye'de şu anda tahmin veren e, YouTube kanalında. E, at yarışı altılı ganyan tahmini sunan tek kanal bizim e, şu anda katıl butonu e, bulunuyor. E, dolayısıyla bu da bizim için e, bir artı oluyor ve sizler için de bir artı oluyor. Yani o videoyu herkes izleyemiyor arkadaşlar. Sadece para verip de üye olan arkadaşlarımız izleyebiliyor. Ödemesi son derece basit. Kontür olarak veya kredi kartı şeklinde ödeme yapabiliyorsunuz. Artık oradan siz zaten yönlendiriliyorsunuz YouTube tarafından. Diyerek videomu başlamak istedim. Adana'da birinci yarış gününde yedili plase ve birinci üçlügen için ilk ayaktan başlıyoruz. Yani üçüncü koşudan startı veriyor yedili plasenin. Saat on sekiz otuzda yedili plasenin ilk startı verilecek.
E, yedili plase için ben burada sizlere daha önce Adana'da çim pistte, Adana'da daha önce çim pistte çok kez start alan ve başarılı koşan safkan Mehmet Akyavuz dersindeki iki numaralı Demir Büken'i günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Yedili plase ve birinci üçlü ganyan için iki numaralı Demir Büken bankomuz. Mehmet Akyavuz dersindeki iki numaralı Demir Büken çok başarılı koşup yarışı kazanmasını bekliyorum diyebilirim. doksan yedi handikap puanıyla da grubun en yüksek handikap puanına sahip olan isimlerden. Ee, bir diğer safkan Bay Başkan var. Bay, Başkan, Bay Başkan'ın da ben çim pistte Adana'daki e, o virajı güzel alacağını ve yarış içinde güzel koşmasını beklemiyorum açıkçası. Çünkü dört yüz yirmi sekiz günlük bir yerden de dönüyor safkan. Dolayısıyla Bay Başkan için yarın için ben e, şans vermiyorum. Dolayısıyla bu da iki numaralı Demir Büken için yeteri kadar avantaj olacaktır. Mehmet Akyavuz'la tecrübeli jokey ile iki numaralı Demir Büken Adana'da kaldığı yerden devam edebilir. iki numaralı Demir Büken bankomuz yedili plase için ve geçiyoruz Adana'da altılı ganyanın ilk ayağına. İkinci altılı ganyanın ilk ayağındayız arkadaşlar. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında toplam on safkan önereceğiz. Neden on safkan? Şöyle baktığımız zaman e, ikinci altılı ganyanın toplam on bir safkan koşuyor. Şartlı bir bir yarış, yani yarış şartlarının ilk defa birinci olmak için yarışacak bu safkanlar. E, ben burayı haş yaptım. Çünkü altılı ganyanın ilk yanından ben çok büyük bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar bu yarışta. Tabii ki bir sıralama önereceğim. Yani haş yapmak istemeyen arkadaşlarımız için bir sıralamam olacaktır. E, ancak ben buranın kesinlikle ve kesinlikle haş yapılması taraftarıyım. Çünkü bomba beklentim çok yüksek. Yani yüzde yetmişler, yüzde seksenlerde bir sürpriz bekliyorum bu ayakta arkadaşlar. Siz de buna göre gardınızı alın derim ben. E, on safkanın sıralaması şu yönde. Yani haş yapmak istemeyen arkadaşlarımız ilk beş safkan, ilk dört safkan, hatta ilk safkanı tek atarak geçebilirler. Artık orası size kalmış ama ben kesinlikle haş yapılması taraftarıyım. Sıralama geçecek olursak ilk şans vereceğim isim Sami Kaplan'la Mahmut Karakeçi ekürüsüne ait olan safkan bir numaralı Bay Alves. Ben bu safkanın ilk startında başarılı koşmasını bekliyorum. İlk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim Ali Kaçmaz'la iki numaralı Kurtul, Kurtuluşum. iki numaralı Kurtuluşum ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim Tolga Yıldız'la üç numaralı safkan Z B D. Dördüncü şans vereceğim isim dört numaralı safkan Dipçin Burhan Kılıç'la. Beşinci şans vereceğim isim beş numaralı safkan Eurasia Vladimir e, bir saniye arkadaşlar. Velat Demir dersindeki safkan. E, tabii uzun süreden beri e, yabancı tahmin sununca direkt Joker'in ismini Vladimir ile başlıyoruz. Yani yabancı ismini başlıyoruz. Bu da bilinçaltımıza yerleşmiş. Neyse, beşinci şans vereceğim isim Ekürlerden beş numaralı Eurasia oldu. Velat Demir dersindeki safkan. E, beşinci şans vereceğim isim. altıncı şans vereceğim isim altı numaralı safkan Fedora Uğur Temur'la. yedinci şans vereceğim isim sekiz numaralı safkan King Girl Mehmet Akyavuz'la. sekizinci şans vereceğim isim dokuz numaralı safkan Maid of Honor Necmi Altın'la.
Dokuzuncu şans vereceğim isim yedi numaralı safkan Gürkız, Mert Ali Solmaz dersindeki safkan ki yedi numaralı Gürkız için bir parantez açmak gerek. Jokey e, apranti tarafında Mert Ali Solmaz dersindeki safkan. Mert Ali Solmaz Ankara'da çalıştı. E, yani şöyle son bir haftadan beri takip ediyordum kardeşimizi ve yazışıyorduk e, Instagram üzerinden, e, birbirimizle konuşuyorduk da. E, yani Instagram üzerinden yakın bir dostum olur Mert Ali Solmaz kardeşimiz. E, Ankara'da çok güzel hazırlandı ancak Ankara'da yarış binme şansı verilmedi. Dolayısıyla ben Adana'da intikamını acı bir şekilde alacağını düşünüyorum. Açık açık da buradan sö- söylüyorum yani e, dobra bir şekilde. yedi numaralı Gürkız yarın için bombayı patlatabilir Mert Ali Solmaz'la. E, zaten iki tane apranti koşuyor bu koşuda. Dolayısıyla Mert Ali Solmaz'da apranti ancak çoğu jokeyden daha hırslı bir at binişi var. Ben çok beğeniyorum kardeşimizi. Dolayısıyla yedi numaralı Gürkız da ayrı bir şekilde parantez açılabilir. Benim dokuzuncu şans vereceğim isim oldu. onuncu ve son şans vereceğim isim ise Samet Arkuş dersindeki safkan on numaralı Serveyron benim onuncu ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Adana'da ikinci altılı ganyanın ilk yanındaydık. Toplam on safkan. Yine söylüyorum, ben bu koşunun yüzde seksen civarında bomba sürpriz bitmesini bekliyorum. Ona göre de siz e, gardınızı alın arkadaşlar. Sıralama şu yönde: toplam on safkan bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, yedi ve on şeklinde toplam on safkanla geçiyoruz Adana'da ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına arkadaşlar. İkinci aya geçtiğimiz zaman burada toplam sizlere dört safkan önereceğim. Bu dört safkandan ilk şans vereceğim isim e, aynı zamanda koşu handikap on beş bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre mesafede çim pistte birinci olabilmek için mücadele verecekler. Benim burada ilk şans vereceğim isim Mert Ali Solmaz'la bir numaralı Sesil Hanım. Bu safkan daha önce bugünkü aprantiye daha e, geçen yarışlarında çok kez start aldı ve gayet de başarılı koştular. Dolayısıyla Mert Ali Solmaz kardeşimiz de burada yine başarılı koşabilir. bir numaralı Sesil Hanım çimci bir safkan. E, aradan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. bir numaralı Sesil Hanım ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Mehmet Sağçelik dersindeki safkan beş numaralı Uğur Bey. Yine bu safkanda son startında e, birincilik yaptı. Çim pistteydi. Gayet de güzel birincilik elde etti. iki yüz elli dört günlük arası var. Ben aradan pek etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Mehmet Sağçelik'le beş numaralı Uğur Bey yine çimliği seven bir safkan. Benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim e, Enver Tunç dersindeki safkan yedi numaralı Miss Me. Yine bu safkanda Bekmezce ekürüsüne ait bir safkan ve son startından başarılı bir galibiyetle ayrıldı. Kum pistteydi ancak ben safkanın çim pistte de bir o kadar başarılı koştuğunu düşünüyorum. yüz kırk beş günlük bir aradan da etkilenmeyeceğini düşünüyorum. yedi numaralı Miss Me Enver Tunç'la e, benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise Emrah Sincan dersindeki safkan üç numaralı Alata. Yine ben bu safkanlarına sürpriz bir isim olarak bekliyorum. Yani sürprizi gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Emrah Sincan gerçekten Ankara'da olsun, Adana'da olsun çok güzel e, sürprizler imza atıyor jokeyimiz. E, dolayısıyla ben Adana'da ve Ankara'da e, çok güzel birinciliklerini gördüğüm Emrah Sincan da bugün için Adana'da ilk birinciliğini kazanabilir. üç numaralı Alata'yla. Dolayısıyla üç numaralı Alata'da benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Adana'da ikinci altılı ganyanın ikinci ayındaydık. Sıralama şu yönde: toplam dört safkan.
bir, beş, yedi, üç şeklinde toplam dört safkanla geçiyoruz Adana'da ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Üçüncü aya geldiğimiz zaman e, açık A üç bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre mesafede çim pistte Tendürek koşusunu kazanabilmek için ekürüsüne kupayı takdim edilmek için mücadele verecekler. Benim burada e, size bir banko önerim olacak arkadaşlar. E, kupalı bir yarışta sizlere banko önereceğim. E, ben Safkan'ın yüzde yetmiş ihtimalle de olsa kazanmasını bekliyorum diyebilirim. Müslüm Çelik dersindeki Safkan üç numaralı Grand Equila. Bu Safkan Adalı Ekürüsü'ne ait bir Safkan ve Türkiye Jokey Kulübü'nde aynı zamanda başkanı Serdar Adalı Ekürüsü'ne ait bir Safkan. üç numaralı Grand Equila, bu Safkan'ı ben çim pistte olsun ve kum pistte olsun e, gerçekten ama gerçekten çok beğeniyorum arkadaşlar. Ve dolayısıyla bugün içinde uygun rakiplerin yanında e, kolay hakim olup gruba yarışı kazanmasını bekliyorum. Müslüm Çelik'le üç numaralı Grand Equila e, Adalı Ekürüsü'ne Tendrek koşusunu takdim eder diye düşünüyorum ve sizlere de günün en sağlam bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. üç numaralı Grand Equila Müslüm Çelik'le bankomuz üç numaralı safkanı tek atarak geçiyoruz Adana'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. Dördüncü ayağına geçtiğimiz zaman yine e, yüksek ikramiyeli bir yarış. Çukurova Gazeteciler Cemiyeti koşusu. Kısa vadeli dokuz bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafede kum pistte mücadele verecekler. Ben burada sizlere üç safkan önereceğim. Zaten siz de handikap puanına bakıldığı zaman üç safkanı çok ön planda görüyorsunuzdur. Ben bu üç safkanın kesinlikle dışına çıkmasını beklemiyorum yarışın. E, bu üç safkanı kazanmaya çok yakındır. İlk şans vereceğim isim bu üç isimden dört numaralı Mourinho. Mehmet Akyavuz dersindeki safkan ki Mehmet Akyavuz'la bu safkan e, Adana'da da start aldı, Kocaeli'de de start aldı ve çok güzel yarışlar elde etti. Bursa'ya da gittiler beraber. Bursa'da çok güzel bir yarışlar, yarış kazandı. E, dolayısıyla safkan çok formdaydı en son bıraktığı zaman, yani yüz gün önce. E, yine safkan'a baktığımız zaman daha önceki yarışlarında bir saniye. Evet. E, dört numaralı Mourinho'dan bahsediyorduk. E, Safkan daha önce ara verdi. Aradan sonra hız kesmedi. Yine birinciliklerine kaldığı yerden devam etti. Dolayısıyla Safkan'ın yüz günlük aradan ben yine de etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Ve ilk şans vereceğim isim oldu. Mehmet Akyavuz'la dört numaralı Mourinho ilk şans vereceğim isim. dört numaralı Mourinho'ya en ciddi rakip gördüğüm isim, ilk, e, ikinci şans vereceğim isim altı numaralı Trilia. Müslüm Çelik dersindeki Safkan, yine bu Safkan'da Müslüm Çelik'le Adana'da çok kez start aldı ve zannedersem de Safkan'ın bir grup veya açık A üç mücadele birinciliği vardı. Yani grup bir koşu kazanmıştı Safkan ve gayet de Safkan'ın e, son yarışları adeta çok parlaktı yani. Kaldığı yerden devam edebilir diyorum ben. Safkan aradan kesinlikle etkilenmiyor. Daha önce arası bulunuyor ve biz gördüğümüz kadarıyla aradan etkilenmiyor. doksan iki günlük bir aradan dönüyor. Müslüm Çelik dersindeki altı numaralı Trilya benim ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse bir ihtimalle olsa kazanmasını beklediğim Safkan doksan dokuz handikap puanıyla Ayhan Kurşun dersindeki bir numaralı Fire of World. Bu Safkan daha önce Adana'da çok kez start aldı ve başarılı koştu denilebilir arkadaşlar. Ben Safkan'ı e, daha önceki yarışlarında kesinlikle hiç tutmuyordum. Ancak bu yarışta Eğer ters giderse bu safkan yarışı kazanabilir. Beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. bir numaralı Fire of World'dan çıktığı gibi yarışı bitirebilir. Ancak e, tabii ki dört numaralı Mourinho liderliği verirse, eğer dört numaralı Mourinho'dan liderliği alırsa ve Trilya'da biraz gerilerde beklemeyi tercih ederse bir numaralı Fire of World da önüne bomboş kalır ve yarışı beyaz bayrak aynı yarışı yaparak kazanabilir. E, bir numaralı Fire of World de benim üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Adana'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında dedik. Dördüncü ayaktaki sıralama şu yönde: dört altı bir şeklinde toplam üç safkanla geçiyoruz Adana'da ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına. beşinci aya geçtiğimiz zaman burada yine sizlere toplam beş safkan önereceğim. Bu beş safkanın sıralaması şu yönde. Onun öncesinde dört ve yukarı İngilizlerin start alacağı bir yarış iki bin metre mesafede çim pistte handikap on altı mücadele verecekler. İlk şans vereceğim isim Mehmet Sağ Çelik'le başarılı aprantiyle start alan dört numaralı İsmihan. İsmihan doksan sekiz gün önce çim pistte başarılı bir galibiyet elde etti ve ondan sonra da bir ara verdi. Ancak ben Safkan'ın yine aradan etkilenmeyeceğini düşünüyorum ve başarılı aprantisi Mehmet Sağ Çelik'le yarışı kazanmasını bekliyorum diyebilirim. dört numaralı İsmihan ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim Müslüm Çelik arasındaki iki numaralı Rex. Rex de daha önceki Adana'da yaptığı çim pist koşularında gayet başarılı koştu ve yine bugün içinde sevdiği pist ve mesafeye çıkıyor. Dolayısıyla Müslüm Çelik'le iki numaralı Rex yarışı kazanabilir arkadaşlar. Benim ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim beş numaralı Summer Pictures. Mert Ali Solmaz dersindeki safkan yine bu safkanda daha önce çim pistler start aldı ve başarılı koştu. Yine başarılı aprantisi Mert Ali Solmaz'la yarışı kazanabilir. beş numaralı Summer Pictures kaldığı yerden devam edebilir çim pist yarışlarına. Benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü şans vereceğim isim yedi numaralı Rentele. Rentele İsmail Akyavuz'la daha önce e, çok kez start aldı benim gördüğüm kadarıyla. Belki de siz de biliyorsunuzdur. E, Safkan'ın sadece son dört yarışı formsuz. Daha önceki yarışlarında Rentele gerçekten çok güzel yarışlar yaptı Adana'da. Çim pistin parlak isimlerinden yedi numaralı Rentele de başarılı jokeyi İsmail Akyavuz'la benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Basralı. Samet Erkuş dersindeki safkan yine bu safkanda çim pistin başarılı koşan safkanlarından. Dolayısıyla Samet Erkuş'ta da yine bu safkan yüz doksan günlük aradan etkilenmezse yarın için bombayı patlatabilir diyorum. sekiz numaralı Basralı benim beşinci ve son şans vereceğim isim oldu. Toplam beş safkanla Adana'da ikinci altılı ganyan'a e, geçiyoruz arkadaşlar. Toplam beş safkan yazdık beşinci ayakta. Sıralama şu yönde: dört, iki, beş, yedi ve sekiz şeklinde toplam beş safkanla geçiyoruz Adana'da altılı ganyanın kapanış ayağına. İkinci altılı ganyanın kapanışını toplam iki safkanla yapacağız. E, risk alacağız. Ancak ben iki safkanın da çok güzel koşmasını bekliyorum. İlk şans vereceğim isim yine e, Dostum olan apranti kardeşimiz Mert Ali Solmaz dersindeki üç numaralı Mavi Ateş. Ben bu safkanın son yarışındaki çim pistteki birinciliğini gayet beğendim. Ve bu gruptan çok çok üstün olan bir safkan. Bana göre handikap puanıyla e, biraz az seviyelerde kalmış. Ancak ben bu grubun çok çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Ve başarılı aprantisi Mert Ali Solmaz'la üç numaralı Mavi Ateş benim ilk şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. İkinci ve son şans vereceğim isim ise bomboş kilosuyla Ali Kaçmaz'la elli kilosuyla on iki numaralı Mücbir. Yine bu safkanı daha önce Adana'da çim pistte çoğu kuponda yırttırmıştır yani. Çok sürprizler imza attı. Dolayısıyla bugün içinde onlardan birini tekrar gerçekleştirebilir. yüz sekiz gün aradan dönüyor. Ben Safkan'ın aradan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Safkan yedi yaşında tecrübeli bir Safkan. Ali Kaçmaz'la da on iki numaralı Mücbir bombayı yaparak kapanışı yaptırabilir bize. on iki numaralı Safkan Mücbir'de ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. üç ve on iki şeklinde kapanışı yaptık. Herkese bol şanslar diliyorum. Kupon tutarı seksen iki lira arkadaşlar. seksen iki liralık bir şablon çıkardık. Çok gelebilir ancak siz kendi bütçeniz dahilinde yanına benim kuponumun bir banko daha bularak kuponu yarı yarıya fiyatına indirebilirsiniz. Yani e, kırk küsür e, civarlarına indirebilirsiniz veya bir yerden az silerek. E, ben sizlere ikinci bankomu da e, söylemiş oldum. Yani ben iki banko tek atsam, iki tane tek bulmak istesem son ayakta üç numaralı Mavi Ateş tek atabilirdim. Yani ben örnek veriyorum sadece. E, gerisini siz bilirsiniz arkadaşlar. Kendi kurgunuzu e, de bir kağıda yazın. Daha sonra benim e, söylediğim kupon e, bir birleştirin. E, ortalamasını siz bulun arkadaşlar. İki şablonda birleştirdiğiniz zaman e, kendi tuttuğunuz atları ve benim tuttuğum atları birleştirerek güzel bir kupon ortaya çıkarabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Herkese bol şanslar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.